Merhaba, iyi günler. 8 Haziran 2023 Perşembe. Çok güzel bir gün. Bugün bu çiçek zehirli bir çiçektir. Bunun adı sığır kuyruğu. Ben bunu böyle derede kürekle bir yeri çevirdikten sonra, kumluk bir yeri, o bölgedeki yılan balığı ve balıklar için bunu döverdim böyle. Köpük yapar bu ve balıkların solungaçlarına tesir eder. Balıklar beyaz olarak ters döner. Ölmeden böyle nefes alırken daha böyle suyu da yakalarsın, beyaz beyaz götürürsün. Tertemizdir. Balığı zehirlemez. Sudaki oksijen dengesini bozar ve balık yakalamaya faydası olur. Sığır kuyruğu. Sığır kuyruğu. Bu köy. Heh, gelene bak, gelene bak, gelene bak. Geldi sanatçı. Sanatçı geldi. Sanatçı geldi. Kuyruğa bak, kuyruğa. Keyfe bak, keyfe. Keyfe. Gulu, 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 gulu. Oo, çok severim bunu. Çok severim. Sanatçı bu. Sanatçı. Sanatçı. Otur bakalım. Hadi otur. Otur. Tamam. Gezecek misin? Gez. Dur. Çay, benim çayı yok. Benim çayı yok. Yok. Telefonu da yok. Otur sakin. Sakin, sakin, sakin. Sığır Kuyruğu köyü Gödence'nin karşısında. Nenem Gödenceli Ayşe, büyük nenem ve büyük dedem Sarı Çocuk Mustafa, o da şeyin evladı. Sığır Kuyruğu'nun. Sığır Kuyruğu'nun günümüzdeki adı Çamtepe köyü. Çamtepe. Dedem Çamtepe'li. Bir tarafı Tırazlı. Kökümüz Efemçukuru ve Çatalca. Sandı. Şimdi bugün bir eşek arısı beyi var. Nasıl görünüyor? Bu bey bir tane ordu demektir. Eşek arısı ordusu. Bu bunun sorumlusu. Bey bu. Bunu benim çocukluğumda burada büyüklerimiz satın alırlardı pahalı fiyata ve şeyi de tane hesabı alırlardı. Küçük eşek arılarını da belki 1 lira gibi alırlardı. Ama bu tür bey arıyı da 25-50 lira arası alırlardı. Bundan bir tane aldın mı Mayıs ayının içinde ve binlerce askeri yok etmişsin demektir. Bu arılara karşı olan mücadelede başarılıdır. Evet, bugün bu kadar sohbetten sonra harika bir kitap var. O kitabı tanıtmak isterim. Bu İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin, hadi bakalım sen artık aşağı. Hadi biraz dolaş. Aferin ha, dolaş biraz. Yeter. Günlük şeyini yaptın yani. Çok değerli bir kitap bu.
Burada akrabalarım var. Arkadaşlarım var. Burada Rahmizade Bahattin Betis, Rezneli, Girit Adası'ndan, Anadolu'nun çeşitli yerlerinden, İç Anadolu'dan, Doğu'dan, Güneydoğu'dan gelen değerli insanlar var. Şöyle bir giriş yapayım. Foto Resne'nin izinde İzmir hikayeleri. Resne'nin Niyazi ve onunla ilgili, torunlarıyla ilgili de bir başka sohbette anlatmak isterim. Değerli arkadaşlarım, rahmetli, saygıyla anayım yani. Konsept ve koordinasyon. Adil Alpkoçak, Nejat Gündüç, Veys Polat. Fotoğrafçılar Adil Alpkoçak, Aylin Telef, Ercan Öztürk, Erdem Akkoca, Fatma Paker, Funda Öztürk, Gökhan Ünal, Gönül Ocak, Irmak Ağrı, Kemal Okul, Liane Bençuya, Mehmet Önengüt, Mehmet Yasa, Mert Rüstem, Müge Yorgancıoğlu, Nazlı Uysal, Nejat Gündüç, Özgür Şenergin, Özlem Çiçek, Özlem Sülo, Öznur Deniz, Seda Şengök, Selim Bonfil, Seray Ak, Seyit Kaya, Türkay Ayıldız, Veys Polat. Mekan tarihçileri Yaşar Yörük. Osmanlıca çeviri Uğur Sağıroğlu, Serhan Kemal Saygı. Grafik tasarım ve uygulama Adil Alpkoçak. Harika bir kitap. İzmir Fotoğrafçılar Sanatı, İzmir Fotoğraf Sanatı Derneği ve İzmir Büyükşehir Belediyesi. Şimdi Sayın Başkan'ın şuradaki açıklamasını okuyorum. İçeride çok akrabalarım var, çok arkadaşlarım var. Nur içinde yatsınlar, ölmüşlerim var. Onları parça parça anlatmak isterim. Bu kitaptan 2-3 sene konuşmam lazım. Ön söz. Elinizde tutmuş olduğunuz bu kitap, içinde yaşadığımız güzel İzmir'imizin sahip olduğu tarihi mekanlarda bugün yaşayan insanların foto öyküler yoluyla belgelenerek kent kültürünün ve kent belleğinin geliştirmesine fotoğraf sanatı aracılığı ile destek olunmasını amaçlayan bir fotoğraf projesinin ürünüdür. Bu projeye dahil edilen mekanlar 1927-28 yılında o zaman İzmir Belediyesi'nin 9 Eylül sergilerine gelen yabancı konuklara İzmir'i tanıtmak üzere özel olarak ilk Türk ve Müslüman fotoğrafçı olarak kabul edilen Bahattin Bediz'e hazırlattığı Albüm de Semirna, İzmir Albümü kitabından seçilmiştir. Aradan geçen 90 yılı aşkın sürede o mekanlardaki yaşanmışlıklar bugün o mekanlarda yaşayanların foto öykülerinde canlanarak tarihe kaydedilmiş olmaktadır.
İzmir Fotoğraf Sanatı Derneği'nin İFOD, değerli fotoğrafçıların çabalarıyla gerçekleştirilen bu proje, İzmir'de ayakta kalan önemli tarihi mekanların bugününü belgeleyerek gelecek nesillere bırakılmasını sağlayan İzmir'in kent belleğinin oluşturulması ve korunmasına destek veren önemli bir eserdir. Emeği geçenlere yürekten teşekkürlerimi sunarım. Tunç Soyer, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı. Ben de değerli başkanımıza teşekkür ediyorum. İzmir Fotoğraf Sanatı Derneği'nin yönetim kuruluna ve başkanına da teşekkür ediyorum. Şimdi buradan çok mutlu olarak akrabalarımı, arkadaşlarımı göstermek isterim. Ama bunlar çok geniş. Çok geniş yani. Alt içine girdik mi birkaç sene tutar. Onun için şimdi ben burada bir eleştiri getirmek hakkına sahibim. Gazeteci, yazar olarak eleştiri getireceğim elbette. Neyi eleştireceğim ben? Eksiklerini. Tebrik ediyorum. Takdir ediyorum. Aferin. Bravo. Ama eleştiriyorum. Şimdi burada eksik olan veya ikincisi yapılacaksa bu notu almalarını rica ediyorum. O şekilde de konuşayım. Daha derli toplu olur. 1. Ayşe Mayda. Bu çok değerli bir insandır. Kendisini tanıdım. Atatürk'ün diş doktorudur. Muazzam bir arşivi var. Çok değerli bir hanımefendi. Asil bir insan. Buna sahip çıkmak lazım. Bu bir. Saatçi Aziz Şuşut, akrabam. <clears throat> Saat Kulesi'ni yıllarca onarırdı. Kemeraltı esnafıydı. Bunun da arşivi var. Bunun da hiç olmazsa ailesine ulaşılması lazım. Kaya Çelikkanat, gazeteciliği öğrendiğim bir önder. Gezegende en değerli insanlardan bir tanesidir. Kaya Çelikkanat'ın da insan aklını almayacak kadar değerli arşivi vardır. Buna değerlendirmek lazım. Kendisi Demokrat İzmir Gazetesi'nde uzun yıllar çalıştı. Gazete zaten kapandığı için artık reklama meklama girmez. Sancar Maruflu dev insandır. İhsan Alyanan değerli başkanımızın bize hatırasıdır. Çok değerli bir insan. Buna da arşiv anlamında sahip çıkılması lazım. Burhan Güneş, <clears throat> Kemalpaşalı avukat. Bu da bir tecrübe dağıdır. Birikimleri var. Değerlendirilmesi lazım. Avukat Mahmut Esat Aslan, İzmir tarihinde mühürü olan değerli bir insandır. Bunu mutlaka Mahmut Esat Aslan'a sahip çıkılmalı. Arşivine, eserlerine, söyleşilerine sahip çıkılmalı. Belgesel olarak bu da değerlendirilmeli. Haluk Baykent dev bir insandır. İzmirli onunla gurur duyuyor.
Haluk Bey'e de, Haluk Baykent'e de sahip çıkılmasını isterim, dilerim. Sedat Akman, doktor, İzmir'le ilgili dev eserleri var. Muazzam bir insandır. Arşivi var. Evini biliyorum, arşivini, kütüphanesini biliyorum. Kitap da yazmıştır. Çok değerli bir aydın önder. Mimar Cemil Bülent Çınar İzmir'e taş üstüne taş koymuştur. İzmir'de binlerce eseri vardır. Bu değerli büyüğümüz, önderimiz Sayın Mimar Cemil Bülent Çınar'a sahip çıkılması kaçınılmazdır, acildir. Cavit Kürnek, değerli arkadaşım, <clears throat> İzmir'in en değerli fotoğrafçılarından, fotoğraf sanatçılarından. İzmir'de ömrünü geçirdi. Çeşme'de yaşamına devam etti. Orada mekan açtı. İnsan aklına almayacak kadar değerli eserleri var. Ve Sevgi Özcan Güven, bunun da dev bir kütüphanesi var. Sevgi Özcan Güven'e de sahip çıkılmasını isterim. Şimdi burada benim arkadaşlarım, akrabalarım var. Yani nereden başlayacağım? Onun için artık sakin bir günde tane tane ilerlemekte sayısız fayda var. Kimsenin gönlünü kırmayalım. Bugünlük böyle olsun. Bu arıcı arkadaşlara tekrar gösteriyorum. Tam eşek arılarının imha edilme günleri, bey arıları anlamında. Bunları bu sene imha ederseniz gelecek sene de huzurlu olursunuz. Çünkü ambarları, kovanları, sandıkları söndüren bir arıdır. Ulusal ekonomiye çok büyük zarar veriyor. Çatalca, Cumaovası, İzmir ve Muğla yöresine özellikle çok zarar veriyor. Bununla ilgili hemen acil olarak çalışma yapmanızı rica ederim. Tam fırsat. İşte yağmurlu günler, topraktaki bütün eşek arılarının yuvaları ölmüştür, dağılmıştır. Tam beline vurma yılı. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Sağ olun.